Şu an kar hafifledi. Öncelikle herkese merhaba diyeyim. Alkop Sanayi Sitesi'ndeyiz yine. Büfeye kadar çıkabildim kar hafiflediği için. İnsanlar, herkes burada gördüğünüz gibi dükkanlarında kaldı. Kimse çıkamıyor. Yollar kapalı. Aşağı doğru iniyoruz. En aşağı kadar. En aşağı inene kadar ben de video çekeyim dedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tek dileğimiz var, o da elektrik kesintisi olmaması. Büfeden alabileceğimiz şeyleri aldık. Bizimkiler de bayağı bir şeyler aldılar yine. Bu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Kar yağışı umarım tekrar ağırlamaz. Yarın sabah çıkabiliriz. Belki yolları açarlar. Pek ümidim yok ama. Of. Şey. Videonun başlığı da sanırım sanayi sitesinde mahsur kalmak olacak. Maalesef sanayi sitesinde mahsur kaldık. Keşke bir otel falan olsaydı. Yatacak bir yer, o sıcak bir yer olsaydı ama maalesef şu an buradayız. Arabaların durumu bu. Arabalar yarısına kadar, yarısına fazlaya kadar kar kaplanmış. Ah. Of. Felaket esiyor karşıdan. Nasıl yapsak? Şunu tekrar kafama almaya çalışacağım ben.
Umarım yarın sabah açılır dileğimiz. Birincisi o. İkincisi de elektriğin hiç kesilmemesi. Az kaldı. Arabada üç saat mahsur kaldıktan sonra en azından sabit bir yere gitmek beni çok mutlu edecek. Çünkü arabada sabit kaldığı yerde çalıştığı için sürekli e, egzozdan çıkan karbon monoksittir, çeşitli gazlardır. Sürekli içeri veriyor artık. Kalorifer, kalorifer deliklerini açmaya çalışmama rağmen açılmıyor. Tamamen buz tuttu. üç saatten sonra buz tuttuğu için de maalesef, yani nasıl anlatayım, ee, içeriye temiz hava girmiyor. İçeriye temiz hava giremediği için de hava da ısınmıyor zaten, üfleyemiyor da. Yani tam bir mahsur kalma. Hani arabanıza sakın güvenmeyin. Karda kalırsam böyle bir karda diye. Çünkü kalorifer sistemi belli bir yerden sonra, belli bir saatten sonra çalışmıyor. Devamlı kar yağıyorsa eğer. Karbon monoksit zehirlenmesinden çok korktum ama neyse ki bizimkiler gelebildi. Ve dükkana doğru ilerliyorum. Dükkana girip sıcak bir çay kahve içmek için can atıyorum. Aha, şurada benim kaybettiğim eldivenim yolda giderken. Alacak mıyım? Almayı. Alsam mı? Alayım, belki lazım olur. Bu ne? Birinin poşeti. İçinde bir şey var mı? Yok herhalde. Oturup kaymayı denediler.
Nedir poşetler elimde döndü. Elimi hissetmiyorum. Sol elimi artık. Çok az kaldı. Ayağım burkup sakatlanmak da istemiyorum. Bu ne? Kar kütlesi. Biraz hızlanacağım. Çünkü elimi hissetmiyorum dediğim gibi. Elime de bir sıkıntı gelsin de istemiyorum. Kar kesiyidir bir şeydir. Hatta şunu ben sol elime giyeceğim. Hiç yoktan iyidir. Elimde eldiven oldu. <laughs> İş eldiveni ama olsun. Yola devam. Eldivenlerimde sanki Long Dark'ta item düşürüyor gibi. Ah. Yoldan solundan mı yürüsem, nereden yürüsem ayağım sürekli dönüyor. Karın içinde. Dönüp de bileğimi sakatlamak asla istemiyorum. Çünkü en yakın hastaneye gitmek bile şu an eziyet. Neyse ki geldim sayılır. Karşı komşumuz da burada kaldığı için onunla görüştük. O da şey olmuş, e, isteği vardı büfeden. Gittim büfeden onun istediğini de aldım. Şimdi ilk onu bırakacağım. Ondan sonra bizim dükkana geçeceğim. Arabanın üstlerini görüyorsunuz. Hiçbir araba hareket edebilir halde değil. Felaket. Kapatıyorum videoyu. Şu halimi, tipimi merak ettiğim için kendimi çekiyorum şu anda. Sonradan videodan izlemek için. Herkese teşekkürler, izlediğiniz için teşekkürler.